Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu video, videomuzda sizlerle birlikte üç Ocak iki bin yirmi iki yılına dikkat diyoruz. üç Ocak iki bin yirmi ikide ne var diye sorabilirsiniz. Evet, üç Ocak iki bin yirmi ikide enflasyon verileri açıklanacak. Beklentiler üzerine üç Ocak iki bin yirmi iki yılında açıklanacak enflasyonun yüksek çıkma ihtimali oldukça yüksek ve büyük bir ihtimalle de yüksek çıkacak. Peki dolar ne olacak? Bu dolara etkisi, altına etkisi, gram bazlı özellikle altına ve gümüşe etkisi ne olabilir? İleriye dönük altın, dolar ve gümüşteki beklentilerimiz ne şekilde e, gelişebilir? Sizlerle birlikte bu video içerisinde bunu değerlendireceğiz. Ayrıca e, dolar T L kurunda dip beklentilerimiz e, ve ilerleyen dönemlerde dolar T L kurunda gitmesi muhtemel olarak e, en yakın seviyedeki direnç bölgelerini gene bu video içerisinde sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Özellikle dolar T L kurunda e, terste kalan arkadaşlar ve bu terste kalan arkadaşların e, panik yapmaması durumunda doların ilerleyen günlerde yükselmesi e, beklediğimiz önemli seviyeler var. Bu seviyeleri de bu video içerisinde sizlerle birlikte paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza bir beğeni atmanızı ve kanalımı şu an dışarıdan seyreden arkadaşları, abone olmadan seyreden arkadaşları da mutlaka kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Evet, troll arkadaşlara da buradan birkaç e, kelime söyleyelim. Videoların altına yazdığınız yalan yanlış yorumlar hiç umurumda değil. E, videolarımızı tam olarak dinleyen, e, saygı çerçevesi içerisinde yorum yapan e, ve bana abone olup beni takip eden tüm arkadaşlarıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıca beni uyardınız bunlara karşı e, cevap verme şeklinde. Evet, haklısınız. Bunlara cevap vermemek en hayırlısı. Bunları en delirtecek e, konu bu olacak diye de düşünmekteyim. Siyasetle hiçbir şekilde işimiz yok arkadaşlar. Şu parti bu parti bizim işimiz değil. Biz sadece cebimizdeki yatırımı nasıl değerlendirebiliriz? Hangi stratejiler üzerinde gidersek e, dolarda, altında ve gümüşte ufak birikimlerimiz ilerleyen günlerde bizim için daha kazançlı bir seviyeye gelebilir. Biz bunun peşindeyiz. Fakat bu kanalda anlattıklarımız hiçbir zaman bir yatırım tavsiyesi değildir. E, son kararı özellikle alım ve satımlarda verecek olan kişiler sizlersiniz ve buradaki hiçbir paylaşım yatırım amaçlı kullanılamaz dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Evet sevgili dostlarım, üç Ocak günü iki bin yirmi iki tarihinde biliyorsunuz enflasyon verilerimiz açıklanacak. Bu veriler doğrultusunda da e, dolar T L kurunda yukarı yönlü ataklar beklentimiz dahilinde. Dolar T L kurunda ilk etapta e, benim beklentime göre e, çıkması muhtemel olacak seviye on altı doksan seviyesine doğru dolar T L kurunda yukarı yönlü hareket beklentim var. Aşağıda on kırk dört seviyesi ve on üç yetmiş yedi aralığı ise dolar T L kuru için bir konsolide sürecinin yaşanacağı bir alan olacak. Bu alan içerisinde bir müddet dolar T L kurunda hareketler, özellikle enflasyon verisine doğru hareketler yaşanma ihtimali oldukça fazla. Bu aralığın on üç yetmiş yedi seviyesinin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte dolar T L kurunda ilerleyen günlerde on altı doksan seviyesine doğru benim bir ana hedef bölgem mevcut. Bu bölgeye geldiğimiz zaman tekrardan yeni bir değerlendirme yap- yaparız. Fakat dolar T L kurunda terste bekleyen arkadaşlar, özellikle bu seviyelere düşmüş dolar T L kuru için e, al sat yapayım mı şeklinde sorular soruyor. Al sat tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Fakat e, şöyle bir durum var. Dolar T L kurunda şu on kırk dört seviyesi artık bizler için güzel bir dip bölge gibi gözükmekte ve bu dip bölge altına gelinmedikçe aralığımız on kırk dört on üç yetmiş yedi bantları arasında dolar T L kurunun gitgeller yapması şeklinde düşünülebilir. on üç yetmiş yedi seviyesini yukarı yönlü e, kırıp enflasyon, özellikle bakın enflasyon ve reel faiz arasındaki TÜİK'in açıkladığı enflasyon verisi e, ve parasını faizde değerlendirenlerin bu kısa zaman zarfı içerisinde e, dolar beklentileriyle yukarı yönlü de bir beklentinin gelişmediğini görmeleriyle birlikte e, anlatılan sistemden geri çıkma olasılıkları da oldukça e, yüksek gibi gözükmekte. Merkez Bankası şu an itibariyle e, benim tahminimce on üç on dört e, seviyelerin üstünde e, dolar T L kurunu pek çıkartmaya çalışmayacak. iki bin yirmi bir sonuna doğru, yani iki bin yirmi bir yılı içerisinde dolar T L kurunun on üç elli on dört aralığı gibi bir aralıkta tutmaya çalışacağı yönünde beklentim. Aşağıda on kırk dört önemli bir destek bölgesi ve bu destek kırılamadığı müddetçe kademeli bir şekilde dolar T L kurunun önce on üç yetmiş yedi yukarı yönlü kırıp ilerleyen günlerde de on altı doksan seviyesine doğru hareketlerini devam ettireceği beklentim var. Burada kuvvetli bir direnç özellikle gösterecek olan bölge on altı doksan bölgesi defansif bir hareket olarak tekrardan Merkez Bankası'nın korumaya çalışacağı bir alan olacaktır diye fikrimi de şimdiden söyleyeyim. İlerleyen günlerde ve dönemlerde buradaki rakamın da ne kadar önemli olduğunu sizler de göreceksiniz ve bu anlattığıma da burada sizlerin şahitlik etmesini isterim. O yüzden üç Ocak iki bin yirmi iki tarihi çok önemli. Özellikle enflasyon verilerinin tavan ve zirve yapacağı bir dönem. Bunların devamını zaten geleceğini Hepiniz bir şekilde tahmin edebilirsiniz. Kış aylarında Türkiye'de özellikle tarımın olmadığı, stok malların kullanıldığı bir dönemde fiyatların zaten düşmesi beklentisi çok zor. Bu fiyatların geriye gelmesi, dolar T L kurunun altı lira yedi lira aşağıya inmesiyle bile fiyatlarda hiçbir değişiklik hemen hemen hiçbir yerde göremiyoruz. İşte bunu göremediğimiz için enflasyon Türkiye gibi ekonomisi özellikle dışa bağımlı ham madde üretimine bağlı bir ülke olduğumuz için de enflasyonun geri düştüğünü bizler hissedemiyoruz ve göremiyoruz. Enerji ve e, özellikle e, ısınma giderlerimiz enerjiye dayalı. E, üretim maliyetlerimizin çoğu da benzin ve e, mazota dayalı olduğu için giderlerimiz de bunlara bağlı olarak oldukça yüksek seyretmekte. Son günlerde e, Rusya tarafından bir açıklama geldi. Dost olarak bildiğimiz Putin bile artık bizi e, eğer enflasyon e, kontrol altında tutamasaydık, faizlerimizi yükseltemeseydik sonumuz aynı Türkiye gibi olabilirdi şeklinde. Yani bu e, affedersiniz ama yani kötü ülkeleri örnek göstericesine artık Türkiye'yi bile e, bu kötü yönetim, kötü ekonomik durumdan dolayı Rusya bile, Putin bile bize artık örnek göstermeye başladı. E, düşünün Rusya gibi bir ülkede petrolün ana kaynağı, doğalgazın ana kaynağı olan bir ülke bile e, faizlerini standart, enflasyonunu standart bir seviyede e, tutamazken bizim gibi enerjisi dışa bağlı bir ülke, Türkiye ekonomisinin enflasyonumuzu nasıl e, sabit tutacağımız konusunda da e, iyice bir düşünmemiz şart. Bizim şu an itibariyle tek gizli silahımız faiz arttırmak gibi gözükmekte. E, bizler bu ekonomik ortamı, bu buhranı, e, faizleri, reel faizlerin üstüne çekemediğimiz e, sürece maalesef ki aşağı yönlü e, dolar kurunu oldukça e, böyle aşağı seviyelerde tutabilmemiz de zor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu, bu döngüyü kırabilmek için ise yapmamız gereken tek şey üretim ve üreticiyi desteklemek. Dolar T L kurunu aşağı çekmekle her şey düzeliyor mu? Hayır. İhracatçıyı bu sefer de ihracatçıyı küstürmeye başlarız ki ihracatçıyı küstürdüğümüz zaman e, bu sefer aynı çiftçiler, çiftçide olduğu gibi çiftçiyi nasıl küstürdük, ihracatçıyı da küstürmeye başlarsak iyice e, dolar bulmamız, yani rezerv bulmamız iyice içten içe zorlaşır. Dolar kurunun e, şu gibi durumlarda düşük değil üst seviyelerde tutulması, üretim bazlı Türkiye'deki fabrikaların desteklenip e, enflasyonist baskıyı bu şekilde düşürmekte fayda var. Ne kadar çok para basarsak piyasada son zamanlarda gıcır gıcır e, Türk liralarını zaten sizler de görüyorsunuz. Ne kadar çok para basarsak asıl enflasyon bu bastığımız bol miktardaki paranın bir kaynağı olarak üretimin az olması ve bol bol basılan paranın bir kaynağı olmasından kaynaklı olduğunu düşünebiliriz. Buna e, aksi yönde e, cevap verecek olanlar için ise A B D'ye enflasyonuna bir bakın derim. Üretimin oldukça fazla olmasına rağmen bolca basılan paralardan dolayı A B D enflasyonu bile otuz dokuz yılın zirvesine ulaşmış durumda. Yani üretim var fakat ne kadar çok para basıldıysa enflasyon o kadar fazla. Bizde hem üretim arz, üretimin az olmasından kaynaklı üstüne bir de para basıldığı zaman e, A B D'deki altı katı fazlalığında bir enflasyonu ülkemizde maalesef ki hissediyoruz. Artık bizler için on kırk dört seviyesinde dolar T L kurunun bir dip çalışması, burada yukarıda on üç yetmiş yedi aralığında e, bu dip çalışmasını tamamlanma sürecine girmesi e, ve açıklanacak üç Ocak'taki verilerle birlikte dolar T L kurunda e, ben tekrardan on dört kırk sekiz ve on altı e, civarına doğru yukarı yönlü kademeli bir şekilde dolar T L kurunun yukarı ataklarına devam edeceğini düşünüyorum. Gram altın tarafına bakacak olursak gram altın da e, gene ayrışacaktır arkadaşlar. Çünkü ons bazlı yukarı yönlü beklentilerim gram altında mevcut. Gram altında bu ons bazlı beklentilerim ve dolar T L kurundaki yukarı yönlü hareketle birlikte e, aşağıdaki altı yüz yirmi iki dip bölgesi içerisindeki hareketlerine devam edecek ve ilk etapta e, burada da bir yedi yüz on yedi T L civarına doğru gram altında yukarı yönlü hareketlerin yukarı yönlü devam edeceği e, ve bu yedi yüz on yedi seviyesini de yukarı yönlü kırmamız durumunda hareketlerin daha da yukarıya yönlü altın tarafında gelişeceği beklentim devam etmekte. Gümüş tarafına baktığımız zaman hemen gümüş tarafında e, bizler için kritik seviye yirmi iki doksan civarlarında bulunan bir gümüş ons. Gümüş onsun bakın tam da e, şu yirmi iki doksan seviyesi üzerinde beklentim dahilinde olan hareketleri vardı. Burada bizim zaten yirmi bir kırk seviyesinde bir dip beklentimiz vardı. E, bunun sonucunda da gümüşün onsunda yirmi dört kırk seviyelerine doğru bizler yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte takip edeceğiz. Gram bazlı olarak da sekiz elli artık bir dip seviyesinin oluştuğu bölge ve yukarıda dokuz elli yedi bu dip seviyesinin bir miktar konsolide olacağı bir süreç ve burayı da aşıp tekrardan on birli seviyelere doğru e, gram gümüşte de yukarı yönlü hareketler e, bizler göreceğiz. O yüzden terste kalan arkadaşlar özellikle dikkatli olsunlar. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar e, verdiğiniz paraların, yani kayıplarınızın e, büyük bir çoğunluğunu da tekrar geriye alabileceksiniz diye düşünmekteyim. Altın ons tarafına baktığımız zaman altın onsta hareketlerin tekrardan e, beklentimiz ve trend çizgilerinin e, yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte ana hedef bölgem olan bin sekiz yüz kırk dolarlar seviyesine doğru altının onsunu yukarı yönlü taşıyacağı yönündedir. Burada da benim için bin yedi yüz yetmiş bölgesi artık bir dip hareketinin bittiği ve ilerleyen günlerde sert bir hareketle dört saatlik grafikte baktığımız zaman bir anda bin sekiz yüz kırk dolar üzerine doğru hareket eden bir altının onsunu takip edeceğimiz beklentimi hala devam etmekte. Evet sevgili dostlarım, grafiklerimizi inceledik, temel analizimizi yaptık. Bunların neticesinde e, kısa dönemde özellikle panik yapmamamız gereken bir süreç. Panik duygusunu kontrol edemeyenlerin e, veya faizle ilgili tam garantili olarak ben e, kendimi garantiye alayım, e, uygulanan faizden faydalanayım diyenler için ise uygulanan Merkez Bankası'nın uygulamış olduğu faiz politikası iyi. Bu politikadan da faydalanabilirsiniz. E, parasını isteyen istediği şekilde değerlendirebilir. Kurlarda kalmak isteyenler, verdiğim seviyeler güzel seviyeler. Bu seviyelerden panik yapmadan beklenmesi, yatırım tavsiyesi olmadan da önemli olarak takip edilmeli. Altın tarafı, özellikle gram tarafı onstaki hareketlerle birlikte yukarı yönlü tekrardan hareketlenecektir. üç Ocak iki bin yirmi iki verileriyle birlikte altın tarafı gram bazda altın ve gümüş tarafı özellikle dolara nazaran biraz daha hızlı yukarı yönlü hareketlerde sergileyebilir. Bunları da sizlerle birlikte yakından takipte kalacağız. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzu da artık burada bitirelim. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.